yüz yirmi emekli general bir mektup yayınladı ve son başkanlık seçimlerinde hile yapıldığını söyledi. Anayasal sistemin tehlike altında olduğu ve ülkenin de Marksist diktatörlüğe doğru yol aldığı öne sürüldü. Şimdi bu konuyu konuşalım. Dış politika analisti Ali Cinar bizimle birlikte. Ali Bey merhaba. Ee, bu mektup nereden çıktı? İçinde hangi ifadeler yer alıyor?
İyi yayınlar diliyorum Beyaz Saray'dan. Amerika Birleşik Devletleri'nde dün akşam saatlerinde yüz yirmi Amerikalı amiral ve generalin, emekli general ve amiralin e, bildirisi konuşulmaya başlandı. Ağırlıklı olarak Başkan Trump'a ve Cumhuriyetçilere yakın medya bunu dünden beri işliyor. E, amiral ve generallerin bu açıklamasında Başkan Trump'ın yirmi Ocak'tan beri yaptığı yanlış politikalar üzerine e, bir açıklama var. E, bilhassa ulusal güvenliğin tehdit edildiğini, e, Marksist bir yapıya gidildiğini ve aynı şekilde de e, dış politikada büyük hatalar yapıldığıyla ilgili de bazı örneklemeler var. E, aynı şekilde de iç politika anlamında da e, sosyalizm, yani e, farklı bir politikaya giden Biden yönetiminin e, Amerikan iç politikasında da büyük bir sıkıntıya yol açabileceği uyarısında bulunuyor. Şu çok ilginç, başkanlık dönemin seçimlerinde Trump'a e, dolaylı olarak destek veren birçok amiral ve general bu sefer net olarak başkanlık seçimlerine ne hile karıştırıldığını da e, eklemiş bulunuyorlar bu bildiride. O anlamda e, sürpriz bu bildirinin e, bugün de Washington D C'de konuşulması bekleniyor.
Ali Bey, peki bu mektuba karşı ordudan ya da Biden yönetiminden bir tepki, bir açıklama geldi mi?
Şimdi sabahın çok erken saatleri altı buçuk e, burada Washington D C saatiyle e, Biden'ın bugün ekonomi alanında kongre üyeleriyle bazı toplantıları var. Pentagon'dan açıklama yok şu ana kadar ama Pentagon'a da giderek bazı bilgiler e, alacağız ve soracağız. Ama şu an itibariyle dün akşam e, bu bildiri yayınlandığı için e, sıcak bir başka açıklama Biden yönetimi tarafından yok. Ama e, Amerikan medyasının ağırlıklı olarak bu konuyu çok e, anlatmayacağı veya paylaşmayacağı da biliniyor. Çünkü Biden yönetiminin e, medyada gücü e, fazla. Sadece Cumhuriyetçi ve Trumpçıların e, bugün biraz daha bu olayı e, gündeme getireceği bekleniyor.
Peki, Amerika'nın gündemindeki bu konuya dair son bilgileri de Ali Çınar'la konuştuk. Devam edelim şimdi. Ee, Amerika Birleşik Devletleri'nde Asyalılara yönelik yeni bir şiddet vakası daha yaşandı. Bunun haberini paylaştık.